Çok güzel şehirler kurabilirsiniz. Çok modern, harika. Ama içerisinde ruh yoksa bunların hiçbir anlamı yok. İşte o ruhun tamamlanması lazım. O ruh için bunlardan bir tanesi de müzik, sanatsal faaliyetler. Benim gençlerle buluşmalarımda onlara sıkça tekrarladığım bir şey var. Üreten çocuklar olun, üreten kişiler olun. Başakşehir'in tüm insanları üretsin, özellikle gençler üretsin. Siz üretirseniz o zaman Başakşehir mutlu olur, başarılı olur. O zaman hepimiz mutlu oluruz. Bugüne kadar emeği geçen tüm hocalarımıza, emeği geçen tüm öğrencilerimize, buraya katılım sağlayarak hayallerine ulaşmaya çalışan tüm çocuklarımıza çok teşekkür ediyorum. Ve her zaman şunu söylüyoruz. Yasin abiniz sizinle, ihtiyaç duyduğunuzda her zaman kapım açık. Yeter ki siz isteyin. Ben her zaman sizin yanınızda olacağım. Tekrar hayallerinizde koştuğunuz için, ürettiğiniz için her birinize teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum efendim.